Merhabalar Boğa burcu arkadaşlarım, Boğa burcu dostlarım. Mayıs ayı ilişki seti açılımı için buradayız. Öncesinde minik bir hatırlatma, gözünüzden kaçmış olabilir. Dönemsel olarak belirli cevaplara ihtiyacınız olduğunda kanalımın video arşivindeki zamansız okuma videolarını izleyebilirsiniz. Kolektifte ne zaman karşınıza çıkarsa o zaman geçerliliği olan mesajlardır. Takip etmek isteyenler için ve randevu oluşturmak isteyenler için Instagram ve mail adresim her zamanki gibi açıklama kısmında olacak dedikten sonra kolektifte Boğa burcu için Boğa burcu Mayıs ayı ilişki setinde kolektife olabilecek en güçlü, en şifalı, en efektif mesajları vermeleri için ruhsal rehberlerimden ve meleklerimden yardım istiyorum ve açılıma başlıyoruz. Pardon arkadaşlar. Setin sonu, yani normalde setlerin sonuna YouTube okumalarında e, yer vermiyorum ama burada vermek gerekiyor gibi görünüyor arkadaşlar. Her iki tarafı da ilgilendiren setin sonundaki kartı şuraya koyuyorum. Bunu buradan alalım.
Burada da setin sonundaki kartı şuraya koyacağım. Unutmayayım diye sonra unutuyorum çünkü. Çünkü bu da önemli. Setin sonundaki kartlar her iki tarafı da ilgilendiriyor arkadaşlar. Şöyle yapayım da unutmayayım. Şimdi <clears throat> burada Mayıs ayına kadar gelen enerjide taptaze bir başlangıç yapılmış. Gerek eski bir ilişkidir, belirli döngüleri tamamlamıştır. Yeniden e, saf, fresh, taze bir başlangıç yapılmış olabilir ya da yeni başlayan bir ilişkidir. Kolektif okuma bu. O yüzden herkes kendisine göre değerlendirsin. Nihayetinde burada içsel yeteneklerin açığa çıkması gereken, yani sezgi, işte e, dirayet gibi e, önemli bir enerji var burada. Zaten her iki tarafta da genç ruh, genç ruha sahip enerjiler var. Açıklayacağım. Ama burada yeteneklerin açığa çıkması çok değerlidir. Her iki tarafında içsel yetenekler, bakın. İç sıfır söz konusu olduğunda numerolojide içsel yetenekler. İçsel yetenekler de çok önemli biliyorsunuz. Yani çok özel. Ee, işte bu eylem gücü vesaire gibi bir şey değil. Burada daha kudretli bir duruş var. Başarabilirseniz. Ben bunları söylemekle yükümlüyüm. Burada mükemmel bir enerji var. Seçim bireylere bırakılır. Ee, olduğun yerde sayacak mısın? İleriye doğru gidecek misin? Ama nihayetinde burada bir çocuk saflığında tüm bagajlardan arınarak yapılmış bir başlangıç enerjisi var. Bunu ne derece başardınız bilemiyorum. Sevgili Boğa burcu, burada ben bayağı bir bagaj görüyorum. Partnerinizde de e, nihayetinde buradaki özgür hali göremiyorum. Ama bu hale gelmiş, anlatacağım. Şimdi sizin tarafınıza baktığımda evet, genç bir ruh var. Algıları açık, zeki, e, sarkastik bir espri anlayışı. Fakat yüzeyde kalabilir. Karşısındakinin duygularını içselleştiremeyebilir. Patavatsız davranabilir. İşte e, kaçıngan olabilir. E, karşınızda son derece eşit derecede genç ruhlar var. Burada yaşlar kaç olursa olsun bu arada e, enerji olarak bakıyoruz. E, fakat burada duygusal bir varoluş var. Yani bu ikisi birbiriyle kavuşumu e, çakışır arkadaşlar. Yani bu varoluş kırılır, yaralanır. Bu varoluşun işte duygusal oluşu, şiirsel oluşu bu varoluşa batar. E, işte vıcık vıcık gelir. Yani ben bunları söylemek durumundayım. Bunlar yaşandı mı yaşanmadı mı bilmiyorum ama burada iki çok farklı enerji var nihayetinde genç ruhlarda. O yüzden çarpışma olmuş olabilir. Olabilir burada.
Yani Boğa burcu partnerinizin duygularını içselleştirememiş ve kırıcı olmuş olabilirsiniz. Keza karşınızdaki kişi de alıngan ve e, işte duygusal ve alıngan davranmış olabilir. Buraya geldiğimizde e, alanınızda şifalandırmanız gereken bir takım size esaret yaratan bir takım durumlar olduğundan bahsediliyor burada. <clears throat> İşte öfke, kin, ego bazlı duygu düşünce biçimleri, kıskançlık, özgüven eksikliği, öz sevgi eksikliği, kurban zihniyeti. İşte e, hep anlatıyorum bunu. Burada yelpaze çok geniş. Belki çok uyumak, çok alkol almak, çok sigara içmek, az yemek yemek tamamı girer. Sabahlara kadar internetin başında oturmak, e, çok fazla magazin programı izlemek. Herkes kendisi değerlendirsin burayı ama burası sizin arındırıp şifalandırmanız gereken alanlar. Size en çok sizi esaret içine sıkıştıran ve yaşamda sağlıklı bir varoluşla ilerlemenizi engelleyen durumlar olduğundan bahsediliyor burada. Nihayetinde partneriniz zaten bu tür enerjilere karşı bir alan belirleme, sınırlarını belirleme. Burada onurlu bir duruş vardır ve haklıdır. Ya boğa, sevgili Boğa burcu, kusura bakmayın ama bu tür enerjilerle işte aşırı özgüvensizlik, öz sevgi eksikliği, kibirli tutumlar, yani çok geniş dediğim gibi arasından siz seçin. Burada bunların içinde veya benim şu an sıralamadığım bir şeylerde, sayamadığım bir şeyler de olabilir. Ama nihayetinde bu tür durumlar karşısında elbette ki karşınızdaki kişinin e, sınır belirlemesi, inançlarını, amaçlarını, hedeflerini, özünü, kişiliğini, karakterini onurlu bir biçimde e, savunması olağan bir enerji, açığa çıkması olağan bir enerji. Farklı bir kavuşum olsaydı gereksiz bariyer kuruyor diyebilirdim ama burada yani kusura bakmayın ama bariyer kurması gerekir bireylerin nihayetinde. Şimdi bu böyle bir giriş var burada. Yani Mayıs ayına kadar gelen enerji. Şimdi devamında e, açıkçası bunun bir e, öneri olduğunu da düşünüyorum aynı zamanda. Ama açığa çıkmış ortak enerji de olabilir burada ama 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 yani e, her iki şekilde değerlendirin lütfen. Burada özgüvenli, tutkulu, coşkulu, ihtiraslı bir varoluş var. Burada e, bir şey istediği zaman onun peşinden gidecek, kimsenin onu durdur, onu durdurmasına izin vermeyecek bir varoluş var. Şimdi neden bunun bir tavsiye olarak geldiğini düşünüyorum. Bakın. Çünkü partneriniz bu iki kart birlikte atladı. Böylesi bir tutku ve ihtirasla yürümek yerine böylesi bir e, işte bağımsız, dogmaların esiri olmayan, direkt tutkularının peşinden coşkuyla giden falan filan. E, onun yerine e, durup dinlenmiş ya da din, bunlar açığa çıkacak, şu an açığa çıkıyor ve açığa çıkacak enerjiler olabilir. Mayıs'ın devamında gibi düşünün. E, ama hali hazırda zaman dilimi herkes için değişkenlik gösterir. Şu an hali hazırda bunları yaşıyor da olabilir aranızda bazılarınız ya da önümüzdeki süreçte. Bakın burada üç tane kılıç var. E, kılıç üçlüsünde bir kalp vardır biliyorsunuz ve yani kırgınlık, hüzün, keder, hezeyan, hüsran, kalp kırıklığı bunları temsil eder. Partneriniz yorulmuş, kalbi kırılmış ve ya da e, dinleniyor ya da dinleniyor olacak. Buradaki E, tam gaz ileri, e, ne yaptığından çok emin, tutkuyla, coşkuyla e, hedefe ilerleyen bir varoluş yok burada. Geri çekilmiş, tam anlamıyla kırgınlıkları değerlendiren, bunlardan şifalanmaya, arınmaya çalışan, ondan sonra dinlendikten sonra kutsal savaşı için tekrar ayağa kalkacak bir pozisyon var burada. Zaten duygusal. Zaten duygusal. Şimdi nihayetinde bu iki kart beraber atladı. Ee, yani mantıklı olması gerektiğini düşünüyor. Şimdi e, bir kere duygusal bir insan, o yüzden bu, bu, e, bu varlığı tezahür ettirdiğini düşünmüyorum. Sez, sezgisel olarak böyle dinlendikten sonra bu şekilde davranmayı hedefliyor. Yani burada duygu yoktur. Burada zihniyle hareket eden bir varoluş vardır. Gerçekçidir. E, net tutumlar içindedir. Duygusal değildir dediğim gibi. Yani şimdi burada o kadar duygusal bir varoluş var ki dinleneceğim, e, arınacağım, şifalanacağım ve önümüzdeki süreçte e, daha e, keskin kararlılıkla ve duygusuzca, yani burada duygusuz derken zalim, zor, öyle bir duygusuzluk yoktur. Ama duygusal değildir. E, daha çok zihin odaklıdır, mantık odaklıdır. Ve canını sıkacak herhangi bir şeyi, önünde teşkil edecek herhangi bir şeyi, insan, olay, döngü, davranış kalıbı, şu bu, kılıcıyla keser atar. Bu acımasız olduğu anlamına gelmez. Kararlıdır. Yani içten içe bunu, bunu hedefleyerek, çünkü bu iki kart beraber atladı. Ben bu tutumda olduğunu düşünmüyorum. Buradaki kartı da gördüğüm için. Şimdi sizin tarafınıza baktığımızda <clears throat> burada da bir tezatlık var. Yani partnerinizin daha yaralanmamak için, bu ilişkide yaralanmamak için dinlenmek ve daha mantıklı, akıllı başlı ilerlemeyi hedeflemek aşamasında, hedeflemesi aşamasında siz e, aracı dümdüz ileriye doğru sürmek istiyorsunuz burada. Burada bir tezatlık var. Yani bura, burası sıkıştırılmaya gelmez. Anlıyorum. E, burada başarıya doğru, kalıcı başarı, mutluluğa doğru ilerleme isteği var.
Ama e, bir kırgınlıklar oluşmuş burada nihayetinde. Burası kolay değildir sevgili Boğa burcu. Ve karşınızda hassas, duygusal bir varoluş olmasına rağmen alanını da koruyan bir varoluş var. Ve yorulmuş ve kırılmış oluyor bir süreden sonra. Gaza basamazsınız burada. Şimdi gelelim son karta. Şimdi burada sizin kesinlikle arınmanız gereken toksik bir takım duygular var. Bakın şeytan kartıyla kavuşum yapıyor. Geçmişten bugüne getirdiğiniz ama artık geçmişte bırakmanız gereken bir takım işte hayal kırıklığı, başarısızlık, hezeyan, hüsran, işte özgüvensizlik, korku, kaygı ve neyse artık yani bunları siz bilebilirsiniz ama bunlar toksik. Toksinlerden arınma zamanı olduğunu anlatan kart var. Yani ben burada bu ilişkiyi bırakıp ileriye doğru gidiyorsunuz falan gibi görmüyorum bunu. Çünkü şeytan kartıyla e, kavuşum yapıyor ve burada zaten bu partnerle ileriye doğru gitmek isteyen bir tutum var. Ama buralardan özgürleşmeniz gerekiyor sevgili Boğa burcu. Ee, yine karşınızda tam anlamıyla sezgileriyle bağlantı içerisinde bir su grubu olabilir karşınızdaki. Olmayabilir de ama olabilir. E, kuvvetle ihtimal. Burada sakin, burada ego yok, burada e, işte hırs yok, burada azim bile yok. Burada sakin, akışta, tamamen sezgileriyle bağlantıda, kart yeterince açık, şiir gibi görüyorsunuz. E, ani kararlar almadan önce sakin tutumlarla değerlendirmeler yapan, aynı zamanda burada buradaki toksik durumların tamamından arınmış bir varoluş var. Yani işte belki e, kendisine iyi davranıyor olduğunu düşünüyorum. Güzel yemek yiyor olabilir, güzel uyku uyuyor olabilir, ruh, beden, zihin anlamında kendisine iyi davranıyor olabilir. Ya da işte böyle toksik bir takım ilişkilerin içinde oradan buraya sürüklenmiyordur. Güzel sınırlar belirliyor çünkü. Burada bu kadar rahat bir şekilde salınıp sezgilerle bağlantıda olabilmesi için bireyin ego, hırs, kin, öfke falan gibi toksik her şeyden arınması gerekir ki öyle bir varoluş var tahmin ediyorum karşınızda. Ee, sakin, sakin, enerjisi sakin. Ee, bütün bur- buralara rağmen sakin kalmaya çalışıyor. Şimdi size e, verilen cinsiyet fark etmeksizin arketip olarak size verilen enerji kartı, e, burada özgüven var, özdeğer, öz sevgi var. Kendinize ve sevdiklerinize iyi bakın diyor bakın. Sizin grubunuzun kraliçesi bu zaten. Kendini de etrafını da şifalandırabilir. Ee, gücü zarafetinden ve sükunetinden gelir. Provoke edemezsiniz. E, müthiş özgüven ve özdeğer sahibidir dediğim gibi. Dokunduğu her şeyi güzelleştirebilir. Güzellikleri çoğaltabilir hayatında. Ve yaşamdan zevk almayı bilir. Pratik zekalıdır, olgundur. Size önerilen bu sevgili Boğa burcu. Bu e, arketipin gücüyle ilerlemeniz gerekiyor. Çünkü burada bunların üstesinden gelebilmeniz için bu enerjiyi açığa çıkarmanız gerekiyor. Partnerinizin tarafında ise yani e, ya siz bu süreci tamamlamadan bu moda geçebileceğini düşünmüyorum. O yüzden siz bu süreci tamamladığınızda belki o zaman e, kendinden daha emin bir biçimde e, daha harekete geçecek, amacı, hedefi uğruna tutkuyla, coşkuyla ilerleyebilecek bir hale gelebilir. Bu potansiyel burada açığa çıkıyor. E, ama dediğim gibi şu an e, yani Mayıs ve Mayıs'ın ortası çıkışı vesaire durağan bir enerjisi var partnerinizin. Bu her iki tarafa önerilen ama burada çarpışmalar var. Ve ben e, yani yüzde yüz siz şöylesiniz filan diyemem. Elbette ki ilişki iki çift taraflı bir şeydir. Elbette ki partnerinizin de belki sizi yaraladığı bir şeyler vardır. Ben bilemem. Ben burada bana sunulan rehberliği kolektife iletmekle yükümlüyüm. Halletmeniz gereken bir şeyler var sevgili Boğa burcu. Onları hallettiğiniz ölçüde partneriniz zaten duygusal. Zaten burada bebeksi bir başlangıç yapılmış. Sonsuz güzel ihtimal potansiyeli vardır burada sıfır söz konusu olduğunda. İleriye doğru tutkuyla, coşkuyla, ihtirasla gidebileceği enerji açığa çıkabilir. Bundan bahsediliyor. Bu ihtimal var. Ee, şimdi bakın setin sonundaki kartlar her iki tarafı da ilgilendiriyor. Ee, arkadaşlar bu sevimsiz bir enerji. Bu e, ben merkezcidir. Karşısındaki insanın duygularını içselleştiremez. E, kazanma güdüsüyle hareket eder. Adil dövüşmez. E, kırıcı olabilir vesaire. E, farkındaysanız burada bir sürü insan yaralanmış vesaire acı içinde. Bu varoluş bütün kılıçları toplamış. Burada kılıcıyla hey yavrum hey, yani tabii metaforik olarak. Nihayetinde burada ego bazlı ve e, hoş olmayan, yani hiçbir ilişkide tolere etmesi kolay olmayan bir enerji var. Buraya dikkat edin. Şimdi bu her iki tarafı da ilgilendiren enerji ama bakın buraya daha çok e, puzzle olarak baktığımızda buraya daha çok oturuyor. Tam bu, bu buranın içerisine sığacak bir enerji bu. O yüzden bunu buraya koyuyorum. Buraya baktığımızda <clears throat> Burada da e, limitli bakış açısı, e, azalma korkusu, yoksunlaşma korkusu, yalnız, karanlıkta yalnız tek başına gölgede bırakılma korkusu, limitli düşünce biçimi, limitli düşünce limitli sonuçlar yaratır arkadaşlar. Nihayetinde burada kehanete dönüşecek biçimde olumsuz düşünme biçimi var. Bakın bu da buraya çok uygun ama nihayetinde partneriniz de e, bu tür bir şeylerle karşılaştığı ölçüde bu tür limitli bir düşünce biçimine girmiş olabilir ve aslında buradan çıkabilmek için, bu enerjiyi açığa çıkarabilmek için onun da elbette ki bu yoksunluk, azalma, olumsuzluk vesaire gibi duygulardan arınması ve şifalanması gerekir. Ama yine yine kusura bakmayın sevgili Boğa burcu ama ben e, objektif olmak durumundayım. Bu da buraya, bu, bu puzzle'da, bu da buraya oturuyor. Oturuyor buraya. Yani o yüzden e, hani ne olur bilemiyorum ama güzel enerjiler açığa çıkabilir. İnisiyatif kullanın lütfen. Neyi şifalandırmanız ve arınmanız gerekiyorsa, arındırmanız gerekiyorsa, değer veriyorsanız karşınızdaki kişiye, ki öyle görünüyor. Ama bir tek kartla. Yani gerisi hep sizin özel durumunuzla ilgili. E, harekete geçin lütfen. Sevgiyle.